Hoş geldiniz. beş, dört, üç, iki, bir yöntemi içinde bulunduğumuz ana hızlıca yönelme ve temas kurma egzersizidir. Bu egzersizi hemen her yerde yapabilirsiniz. Evde, okulda, arabada, hatta kalabalığın ortasında bile. Bu egzersizi ayakta, oturarak ya da uzanarak da yapabilirsiniz. beşten geriye sayarak ve şu duyularınıza odaklanarak bu egzersizi kolayca yapabilirsiniz. Egzersizi şu şekilde yapabilirsiniz. Bulunduğunuz konumda burnunuzdan derin bir nefes alıp bir süre nefesinizi tuttuktan sonra ve ağzınızdan sonuna kadar boşaltın. Şimdi her nerede bulunuyorsanız bulunun, yavaşça etrafınıza bakın ve gördüğünüz ilk beş şeyi zihninize not edin. Bu belki masanızda duran bir obje olabilir. Belki dışarıdaysanız gördüğünüz bir kuş ya da geçen bir araba. Gördüğünüz beş şeyi fark edin ve zihninizde not edin. Sonra yavaşça dokunabildiğiniz dört şeyi yine zihninizde listeleyin. Belki kıyafetinizin dokusu, elinizde tuttuğunuz bir bardak ya da masanızda bulunan herhangi bir obje. Belki doğada bir yerdeyseniz bir ağaç ya da yaprak. Her neye dokunabiliyorsanız dokunabildiğiniz dört şeyi zihninizde listeleyin.
Şimdi kulağınıza gelen üç şeyi, sesi fark edin ve listeleyin. Kulağınıza gelen üç ses. Belki dışarıdan gelen bir arabanın sesi ya da zaten dışarıda bir yerdeyseniz insanların sesleri ya da bir kuş sesi. Belki de kapalı bir ortamdaysanız çalışan bir bilgisayarın sesi de olabilir. Şimdi ise kokusunu aldığınız iki şeyi fark edin ve listeleyin. Belki elinizde tuttuğunuz çayın ya da kahvenin kokusu ya da bir yemek kokusu. Belki de o anda yanınızdan geçen bir insandan gelen bir parfüm kokusu. Son olarak şu anda hissetmekte olduğunuz duyguyu fark edin ve listeleyin. Şu anda hissetmekte olduğunuz duygu ne? Evet, bu şekilde her nerede olursanız olun, içinde bulunduğunuz an ile temas etme yöntemi olarak bu egzersizi kullanabilirsiniz. Evet, unutmayın. Gördüğüm beş şey, dokunabildiğim dört şey ve şu anda işitebildiğim üç şey, koklayabildiğim iki şey ve hissettiğim bir duygu. Bunalmış, sıkılmış, kaygılı hissettiğinde bu yöntemi kullanıp içinde bulunduğun an ile temas kurabilirsin. Ve bu yöntemi hemen her yerde uygulayabilirsin.